Ankara'da görev yapan Büşra Hemşire sosyal medya üzerinden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan bir tabak aşure istedi diye hakarete uğradı. Büyük tepki toplayan o çirkin mesajı yazan kişi gözaltına alındı.
Aşure istedi diye çirkin sözlere maruz kaldı. Ankara Şehir Hastanesi'nde görev yapan Büşra Hemşire, sosyal medyadan Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a bir mesaj gönderdi. "Başkanım, bana bir tabak aşure gönderebilir misiniz? Teşekkür ederim" isteğini Yavaş geri çevirmedi. Büşra Hemşire'nin nezdinde tüm hastane personeline aşure gönderildi. Ancak sosyal medyadaki o sözlerin altına bir kişi hakaret ve taciz dolu cevaplar yazdı. Büşra Hemşire'nin hemen görevden alınmasını istedi. Mansur Yavaş o çirkin sözleri yazan kullanıcı hakkında suç duyurusunda bulundu. Emniyet Genel Müdürlüğü Süleyman Kaan Altınok isimli şahsın Antalya'da gözaltına alındığını duyurdu.
İkincisi hastalarla.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da olaya tepkisiz kalmadı. Büşra Hemşire'yi arayarak moral verdi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Büşra kızımızla telefonda görüştüm. Sağlık çalışanlarımızın ve tüm kadınların haklarının sonuna kadar yanında olduğumuzu herkes bilsin. Aşure bizim birlik, paylaşma ve dayanışma sembolümüzdür. Bu geleneği yaşatan herkese sonsuz teşekkürler" ifadelerini kullandı.